Teknemizi denizden çıkarttık. Göründüğü gibi uzun zamandır bakım yapılmamıştı. Alt kısımları bu şekilde. Yavaş yavaş motoru falan temizledik. Kazmaya başladık kısımları. Şöyle gösterelim. Altını üstünü temizliyoruz. Şimdi şöyle bir fark göstereceğim. Uzun yıllar suda kaldığı için görüyorsunuz mu vaziyeti? Bu vaziyette tamamen yosunlar, deniz kabukları vesaire, midyeler yapışmış olduğu gibi. Bu tekne yani süratini, motorun vermiş olduğu sürati yarı yarıya düşürür. Bunlar hızı azaltan unsurlar teknelerde. Şimdi şuradaki farka bakalım. Alt kısmını kazıdım. Kaldırdım bir tarafı. Bu şekilde kazıdım. Daha da ince detaylanacak, zımparalanacak. İkisinin arasındaki fark. Bu şekilde kazıyıp temizlenip kurutulacak. Kuruttuktan sonra tekrardan bir zımpara atılıp ondan sonra astarı vurulup zehirli boyası vurulacak. Zehirli boyanın özelliği de önceki hali, yosunlar, deniz canlıları, akla ne gelirse, tabi uzun yıllar suda kaldığı için, temizlik yapılmadığı için vaziyetler bu şekilde. Berbat. Biz de şu şekilde kazıyoruz. Önce kazınacak. Ondan sonra kazındıktan sonra fırçayla, evet, güzelce kazıdık. Sonra güzelce yıkadık. En son bu hale geldi şimdi. Kuruduktan sonra tekrar temiz bir suyla yıkayıp tatlı suyla yıkadıktan sonra ufak bir zımpara daha atıp ondan sonra astarını atacağız. Astar kuruduktan sonra da Bir gün sonra e, normal boyasını. Evet, teknemizin alt temizliği bitti. Şimdi içine geçtim. İçini temizliyorum şimdi. Şu altta bir ahşap döşeme var. Sultadan yapılmış. Bazı yerlerinde şöyle kalkmalar olmuş zaten. Şimdi burada önde tahta çakılmış. Şöyle tahtalar haliyle çürümüş. Şöyle göstereyim size. Göründüğü gibi tahtaları bu şekilde çöküyoruz. Evet, teknemizin diğer tarafını da aynı şekilde kaldırdık. Astarını yaptık bu şekilde. Bu bir iki gün böyle kurursun güzelce. Kemikleşsin adam akıllı astar. Ondan sonra boyasını atacağız inşallah. Teknemiz bu şekilde. Şöyle genel olarak da çekelim. Zehirli boyasını atıp dediğim gibi birkaç tane ekleme yapıp boya iki gündür kurudu. Son hali bu şekilde. Motoru da söktük. Bakım için verdik. Motorun bakımleniyor. Ustalar nasıl gidiyor? Murat Usta, Adem Usta.
Sağlam sağlam. Sağlam olsun diye uğraşıyoruz.
Vay kardeşlerim benim, sağ olsunlar.
Sağlam olsun diye uğraşıyoruz. Başka bir derdimiz yok.
Ellerine kollarına sağlık. Şöyle kayığımız da şekilleniyor. Evet. Adem Usta süper bir vardevela yaptın ha. Allah razı olsun. Evet. Yazımızı da yazdık. Murat Usta eline koluna sağlık.
İyi günlerde kullan kardeşim.
Aynen, güle güle kullan abi.
Evet, güzel şekilli şekilleniyor, şekilleniyor.
Sana da bu yakışır Yusuf abi.
Allah nasip ederse güzel güzel balık avlayacağız Murat'ım.
Evet, teknemiz yüklendi romorka. İnşallah birazdan özlemiş olduğu suya kavuşacak. Ay maşallah maşallah. Tekne şaha kalkıyor be. Vallahi ön kaldırıyor tekne. <laughs> Ne olmuş lan bu motora? Of yavrum. Ne olmuş lan buna? Ey yavrum benim. General olmuş la bu. Gitmiyor da. Ne yapmış la bunu bu? Of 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 of.